Evet, yedi slaytımızı oluşturduk. Şimdi bir slide oluşturacağım. sekizinci slide. Burada veri tiplerini SmartArt'a dönüştüreceğim. Onun için ne yapacağım? Yine bu şekilde veri tiplerini bu şekilde hiyerarşik düzende yazacağım. Sonra onu SmartArt'a dönüştür seçeneğinden SmartArt'a dönüştüreceğim. Geldim. Yeni slaytımızı oluşturdum. Ee, seçtim slaytı. Enter tuşuna bastım. Burada yeni slaytımızı oluşturduk. Yine geldim. Buraya şey diyeyim. Fark etmez. C Sharp veri tipleri. Şuraya da parantez içinde SmartArt diyebilirim. Şimdi bunu biraz küçülteyim. Bunu biraz bu tarafa alayım. Şimdi bizim kaç tane var? üç tane veri tipimiz var. üç tane veri tipi kategorimiz var. Buraya geldim. Tam sayı veri tipleri altına buradan kopyalayalım. Ondalık sayı veri tipleri yapıştırdım. Buradan metni kodu seçtim. Biçimsiz yapıştırdı. Buradan geldim. Bunu kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştır seçeneklerinden metni koru dedim. Şimdi bizim üç tane ana kategorimiz var. Bu kategorilerin, bu başlıkların, üst başlıkların altına alt kategorileri, alt başlıklar ekleyeceğiz. Onun için geldim. Tam sayı veri tipleri. Enter'a bastım. Geldim. Bunları şimdilik beş tanesini seçeyim. Seçtim. Kontrol C yaptım. Geldim şuraya. Kontrol V yaptım. Yapıştırdım. Ee, zaten bu kendi kendine altına koydu. Altına koymasaydı ne yapacaktı? Mesela şuradan ne yapacaktık biz? Kendi yapmasaydı şuradan metni koru olarak yapıştırsaydık ne yapacaktık?
Bunlar tam sayı veri tipleri olduğu için biz onu göstermemiz için tam sayı veri tiplerinin bunlar olduğunu göstermemiz için bunları ne yapıyorduk? Bunlara bir girinti veriyorduk. Girintiyi arttırıyorduk. Şu şekilde arttırdık. Tamam. Şimdi ondalık sayı veri tiplerini alayım. Bunları. Şimdi bunu kopyaladım. Ben buraya gelip yapıştırma seçeneklerinden kaynak biçimlendirmesini koru dersem biçimlendirmeyi korur ve bunun altına yapıştırır. Biçimlendirmesi çünkü bu şekildeydi. Biçimlendirmeyi koru dediğimde direkt altına yapıştırdı. Tamam. Şimdi diğerlerini de yapıştırayım. Geldim. İkisini seçtim. Buraya C T R L V dedim. C T R L V deyince kısa yoldan direkt zaten ne yapıyor? Biçimlendirmesiyle beraber yapıştırıyor. Benim istediğim de biçimlendirmesiyle beraber yapıştırmak. Şimdi buraları bir düzenleyelim. Şunu ne yapalım? Ya da bu şekilde kalsın. Kafanız fazla karışmasın. Bunları şöyle sileyim. Kısaltayım. Bu, bu, bilgi, bu bilgileri istemiyorum ben. Bunda kalabalık olmasın. Şöyle yapayım. Kalınlaştırayım. Bunu da kalınlaştırayım. Hadi şunları da kalınlaştırayım. İşte bunları da sileyim. Silerken ne yapıyorum? Backspace tuşuna, tuşuna basıyorum. Yanlışlık yaptım. Geldi. Buraya C T R L Z dedim. Mesela geri aldım. Şunu şöyle sildim. Bir daha geldi. O zaman Enter tuşuna bastım. Bunu seçtim. Sildim.
Ne yaptık? Diğer veri tipleri nereye kaydı? Diğer veri tiplerini silmişiz. C T R L Z yaptım. Geri aldım. Sildim. Diğer veri tipleri ne oldu? Buraya geldi yanlışlıkla. Bunu ne yapacağım? Şuradan girintisini azaltacağım. Bunu da şöyle yapalım. Tamam. Bunu da son cümleyi sileyim. Bunu da şöyle sileyim. Şimdi bu şekilde oluşturduk. Mesela size göstermek için bunun da her birinin altına alt başlıklar da yapabiliriz. Şöyle yapayım mesela. Alt başlık bir deyip şöyle bir girinti verdim. Geldim. Bunu siz yapmak zorunda değilsiniz. Sadece göstermek için yapıyorum. Alt başlık iki dedim. Bunları her birine vereceğim şimdi. Geçtim, kopyaladım. C T R L V yaptım. Şu tüm tam sayı veri tiplerinin alttaki kategorinin her birine bu şekilde verdim. Bu şekilde düzenledim. Biraz daha büyüteyim. Bu şekilde ben hiyerarşik düzenimi oluşturdum. İlk başta üç kategoriye ayrılıyor. Bu kategoriler kendi arasında tam sayı veri tipleri bir, iki, üç, dört kategoriye ayrılıyor. Bu dört kategoride kendi arasında iki kategoriye ayrılıyor. Hep hiyerarşik düzen var. Ondalık sayılar üçe ayrılıyor. Diğerleri de ikiye ayrılıyor. Şimdi bunu bu şekilde hiyerarşik düzenimizi yaptık. Geliyorum girişten. Tabii ilk başta seçiyorum. Seçmeden hiçbir şey aktif olmaz. Seçtim. Giriş. Şurada bir ne var? SmartArt grafiğine dönüştür var. Buna bastığımda buradan seçtiğimde bakın bu şekilde otomatik olarak değişir. Şunu seçtim. Şuna bastığımda buradan düzenlemeleri yaparım. Burası nasıl?
Mesela şunu değiştirebilirim buradan. Başka bir şey yazabilirim. Buradan ayarlamaları yapabilirim. Buradan büyütebilirim. Buradan rengini değiştirebilirim. Buradan bu şekilde Smart Art'ımı oluşturmuş oldum. Smart Art neydi? Hiyerarşik düzendeki metinleri Smart Art grafiğine çeviriyordu.